Başkan Erdoğan, Adana'da bulunan petrolün rezerv değerini açıkladı. Adana'da bulunan petrol kuyuları hakkında açıklama yapan Başkan Erdoğan, "Adana'da yüksek kaliteli petrol bulduk. Rezerv değeri 1 milyar dolar olarak hesaplandı" dedi. Dün bize yok diye yutturduklarını bugün tek tek çıkartıyoruz. Yenilenebilir enerji için yatırım yapıyoruz. Yeni kaynaklar bulmak için sahip olduğumuz 4 sondaj ve 2 sismik araştırma gemisiyle hem Karadeniz'de hem Akdeniz'de çalışmaları yapmakta kararlıyız. Adana'da 2 yüksek kaliteli petrol bulduk. Rezerv değeri yaklaşık 1 milyar dolar olarak hesaplanmıştır. Aynı sahada 8 tane daha sondaj kuyusu açarak 10 kuyuda çalışmalarımızı sürdürmek istiyoruz.
Son yıllarda petrol ve doğalgaz aramacılığında da önemli bir ivme yakaladığımızın müjdesini milletimle paylaşmak istiyorum. 3 yeni kuyuda petrol keşfettik. Diyarbakır'da bulunan Akoba 1 ve Yenişehir 1 kuyularıyla Kırklareli'ndeki Misinli 2 kuyularımızla günlük üretimimize 6800 varil ilave sağladık. Daha önce petrol yok diye üzerine beton dökülen kuyulardan da petrol üretmeye başladık. Karadeniz'de bulduğumuz 405 milyar metreküplük doğal gazın ardından kara alanlarında sürdürdüğümüz çalışmaların da sonuçlarını almaya başladık. Açılan yeni kuyular yanında Türkiye Petrolleri'nin 2021 yılı yurt içi günlük üretim ortalaması son 3 keşfimizle birlikte 61 bin varilin üzerine çıkmıştır.
Adana'da yeni petrol rezervi bulundu. Yabancı şirket burada petrol metrol yok diyerek açtığı sondaj kuyularını alelacele kapatmış ve terk etmişti. Şimdi ise nasıl oluyor da yüksek kalitede petrol çıkıyor? Umarız bunun bedeli yabancı şirketten sorulur ve şirket hak ettiği şekilde cezalandırılır. Bu iddiaların doğruluğu karşısında yabancı şirket ne açıklama yapacak? Orası da ayrı bir soru işareti. Ne yazık ki yabancılar Türkiye'deki petrole bile göz dikmiş durumda. Zamanında Musul'u İngiltere'ye kaptırarak zaten tonlarca petrolden mahrum kaldık. Düşünün, 10 milyarlarca varil petrol Türkiye'nin olsaydı Türkiye'de sanayi ve ulaşım nasıl gelişirdi?
Keşke Hatay'ı geri aldığımız gibi Musul ve Kerkük'ü de geri alabilsek. Hedef misak-ı milli sınırları. Türkiye'de enerjide bağımsız olmak zorunda. Doğalgaz ve petrole bağımlı durumdayız. Son dönemde yapılan çalışmalar ümit verse de bu yetmez. İki katı hızda petrol aramalıyız. Dört gözle Karadeniz'de çıkacak doğalgazı bekliyoruz. Sizlere boru hattının döşenmeye başladığının müjdesini vermiştik. Mersin Akkuyu'daki nükleer santralde de çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Sonra bir bakıyorsun onların araştırdığı hiçbir yerde petrol bulunamamış. Karadeniz'de doğalgaz arayan yabancı şirketlerde yine petrol ve doğalgaz bulamamıştı. Ama ne hikmetse damat Berat Albayrak gemileri aldı ve 2 sene içinde tonlarca rezerv buldu. Demek ki bu projeleri yerli ve milli kaynaklarla yapmalıyız. Yoksa Şekil A'daki gibi hiçbir sonuç alamayız. Şimdi gelelim bu Adana'da bulunan petrolün perde arkasını aydınlatmaya. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in Adana'daki petrol keşfini yakında ilan edeceğiz dediği yer Adana'nın Ceyhan ilçesinde çıktı. Adana'nın Ceyhan ilçesinde yapılan çalışmalarda yüksek kalitede olduğu tespit edilen petrol bulundu. Daha önce yabancı şirketlerin bölgede çalışma yaptığı, 1500 metre derinliğe inildiği ancak petrol bulunmadığını söyledikleri belirtildi. Ancak tpao yaptığı aramada 1350 metre derinlikte petrol rezervini keşfetti. Bölge halkı gelişmeden büyük mutluluk duydu. Evet, doğru duydunuz. Adana'da petrol bulundu. İlçeye bağlı Soysalı Mahallesi'nde TPAO'ya bağlı Çukurova 1 ve Çukurova 2 isimli araştırma sahasında 2 yıldır süren çalışmalar sonucu petrol bulundu. Petrol kuyularının olduğu alanlarda ve yollarda çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. 60 yıl önce yabancı şirketlerin buraya gelip sahada araştırma yaptıkları ve burada petrol metrol yok denilerek kuyuların üzerinin kapatıldığı biliniyor. Gelecekte nasıl bir durum bizi bekliyor? Görüşlerinizi videomuzun altına yazın. Türkiye NATO'da kalmalı mı? Yerli ve milli projeleri destekliyor musunuz? Daha fazla içeriklerimize ilk siz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bu zorlu mücadelemizde bize destek olmak için videomuzu beğenip fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah.